Merhaba Elit Life programı izleyenleri, Türkiye turumuz hız kesmeden tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Bursa'da bulunan Gün İnşaat'tan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Davut Bey bulunuyor. Merhabalar Davut Bey.
Merhabalar Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Özellikle Star T V bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz programımıza renk kattığınız için. Evet efendim, biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Gün İnşaat kimdir? Çalışmalar nelerdir?
Evet. Gün İnşaat bir aile şirketi. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beşlerden bu yana kurulmuş. Ee, babam Dursun Gün, amcam Yusuf Gün'ün e, beraberliğinde kurulmuş bir şirket. yetmiş beşten bu yana e, inşaatla e, iştigaliz. Devam ediyoruz. Halen hızlı şekilde Bursa Akçalar'da e, şu anda devam ediyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında e, iki bin başlık hayvan besi çiftliğimiz var.
Çok güzel.
E, yoğun bir şekilde ona devam ediyoruz. Ve bunun yanında da Gün kuyumculuk olarak yine e, Karacabey şehrin merkezinde e, kuyumculuk iş, işiyle iştigal ediyoruz.
Yani birçok sektöre hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama tabii ki öncelikle bir inşaat e, sektörü hakkında izleyenlerimize isterseniz kısaca bilgi verin. Yapmış olduğunuz projeler var mı? Varsa nerede, ne, nelerdir?
Evet. Şu anda e, Karacabey'de de burada da projelerimiz var ama şu anda yoğunluk Bursa Akçalar bölgesi.
Evet.
Orada şu anda kırk tane daire yaptık. E, bitti. Şu anda satışa hazır vaziyette.
Evet.
Çevre düzenlemesiyle, her şeyiyle hazır vaziyette.
Evet.
İşte otopark, e, daire başı iki tane otoparkımız var. Dairelerimiz yüz elli metrekare, e, normal dairemiz.
Çok güzel.
Dubleks katlarımız var. Bunlar da iki yüz kırk metrekare olarak şu anda satışa hazır vaziyette bekliyor.
Hı hı. Evet, bu yüz elli metrekarelik daireleriniz üç artı bir mi yoksa iki artı bir olarak belki izleyenlerimiz öğrenmek isterler, yatırım yapacaklar.
Evet. Tabii ki. Bunlar üç artı bir. üç artı bir dairelerimiz.
Evet.
E, dublekslerimizde e, yedi e, odadan iştigal ediyor.
Evet.
E, bayağı büyük bir dairelerimiz şu anda
Yani kalabalık aileler içinde diyorsunuz ki uygun e, o daireler yaptık.
kesinlikle. Evet, çok uygun daireler yaptık. Müşterinin isteğine göre e, şekillendi. Yani müşteri ne istiyorsa, hangi renk istiyorsa ona göre yaptık ve satışa hazır vaziyette sunduk şu anda.
Hı hı.
Müşterilerimizi bekliyoruz.
Evet, peki yatırım yapacak izleyenlerimize neler tavsiye edersiniz, neler önerirsiniz?
Evet, yatırım yapılacak. Ee, Gülay Hanım çok güzel bir noktaya değindiniz. Şu anda Bursa Akçalar bölgesi yeni gelişen bir bölgelerimiz.
Evet. Çok güzel.
Ee, şu anda geleceğe, yani bir sene veya iki sene sonra gelecek vaat eden bir bölge. Şu anda fiyatlarımız o bölgelerde uygun. Yani bir sene veya iki sene sonra bu fiyatları bulmak mümkün değil yani. E, iki katı olacağına inanıyorum. Çünkü o bölgelerde işte teknosap e, şey oluşuyor. İşte e, ticari alanlar, imalat fabrikalar, büyük bir alan oluşuyor.
Hı hı. Her geçen gün gelişen bir yer bölge diyorsunuz sonuç olarak, evet.
Evet, aynen. Yani orası gelecek vadeden bir e, bölgemiz ve müşterilerimize tavsiye ediyoruz. E, mutlaka kazançlı çıkacaklar, ona inanıyoruz yani.
Evet. Evet, tabii ki sadece yatırım yapmak için Bursa ve çevresinden e, önermiyoruz efendim. Türkiye'nin her yerinden e, memlekete dönmek isteyen, tekrar burada yaşamak isteyen ve de gurbetçilerimiz de var biliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Yurt dışından izleyen
Kesinlikle.
Evet.
Lerimiz var. Onlar yatırım yapmak isterlerse, almak isterse nasıl yardımcı oluyorsunuz? Biliyorsunuz ki buraya gelemeyebiliyorlar. Hani belki daire için zaten izleyenlerimiz mutlaka görecektir bu projelerinizi, almak isteyeceklerdir.
Evet.
E, nasıl yardımcı oluyorsunuz? Onları nasıl yönlendiriyorsunuz?
E, kesinlikle onlar zaten yazın genellikle bu bölgelerimiz e, turist olan, gurbetçi olan memleketimiz.
Hı hı.
E, o bölgelerden gelen insanlarımız var.
Evet.
Veyahut da işte e, sizin aracınızla, e, Star T V aracılığıyla işte izlerler.
Evet.
Veyahut da işte isterlerse biz e, e, çekim yapar göndeririz. O şekilde de olur.
Ya da bir küçük kapora bırakıp hani daireyi alabileceklerini belirtirlerse yardımcı olabiliyorsunuz, değil mi?
Ama evet, aynı. Ha, ha, kesinlikle sıkıntı yok. Aynen e, tapu işleminde de işte para ödenir ve tapularını teslim ederiz.
Yani daire almak isteyen, hayallerini gerçekleştirmek isteyen bütün izleyenlerimizi, misafirlerimizi bekliyoruz değil mi efendim projemiz için?
Kesinlikle bekliyoruz ve e, kazançlı çıkacaklarına da inanıyoruz. E, yani memnun kalacaklarına inanıyoruz.
Yani diyorsunuz ki yatırım yaparlarken şunu da göz önünde bulundurmalı. Yarın öbür gün diyelim ki başka bir lokasyonda, başka bir yerde, Bursa'da veya başka bir yerde yatırım yapmak istediler ve satmak istediler. Sonuçta diyorsunuz ki bir iki sene sonra bile şu anda alsalar da dahi diyorsunuz.
Yani
Bir iki sene sonra satmak isterlerse değerinden belki daha yüksek fiyata, değil mi?
kesinlikle değerini daha yükseğe satacaklar.
Yatırım amaçlı alabilirler yani, sadece oturmak için değil.
Evet, alabilirler mutlaka. Yani biz otuz beş senedir bu işin içindeyiz. Yani biliyoruz. Yani mutlaka kazanacaklar. Yani biz garanti de veriyoruz yani o konuda.
Ne kadar güzel yani.
Yani kendimizden eminiz, müşterilerin de emin olmasını istiyoruz.
Evet, peki bir daire alırken, tamam yatırım yaparken nelere dikkat etmesi gerektiğini söylemiştik. Daire alırken biliyorsunuz ki deprem olayı var, başka olaylar var, e, binanın yapılımında kullanılan malzemeler var.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz? Nelere dikkat etmeliler, neleri göz önünde bulundurmalılar, nasıl bir araştırma yapmalılar?
Öncelikle tabii ki evet.
Güvenilir bir daire olduğuna dair.
Kesinlikle alacağı firmayı önemsemesi lazım. Aracı, alacağı firmayı araştırması lazım. Kimdir, kim değildir, e, nedir? Yani biz kendimizden eminiz.
Evet. Bir mühendis aracılığıyla diyorsunuz olabilir.
Müşterinin de evet, kesinlikle aynen. Zaten e, her şey e, kontrol altında. Yapı denetimi var, her şey var.
Hı hı, çok güzel.
Yani o konuda artık yani her şey garanti. Önemli olan bir de tabii ki alacak kişiyi önemsemesi ve e, onu araştırması lazım.
Evet. Çalışılan firma da çok önemli. Siz Gün İnşaat olarak diyorsunuz kaç yıldır bu sektördeyiz.
Çok önemli. Kesinlikle. E, otuz beş yıldır herkes memnun. Kimse gün inşaat şudur veya budur demedi bu zamana kadar. Biz her zaman e, sattığımız malın arkasında duruyoruz, takip ediyoruz. Yani bizim için üç beş sene geçmiş önemli değil. Her zaman yardımcı oluyoruz.
Evet.
Bir eksiği varsa gideriyoruz. Bu yani bu konuda hiç sıkıntıları yok. Müşterilerimizin de bu konuda rahat olmaları lazım e, ve garanti veriyoruz.
Biz bir, bir marka oluşturmuşuz diyorsunuz. Gün İnşaat olarak güveniyoruz kendimize diyorsunuz.
Kesinlikle aynı. Aynı. Kesinlikle o konuda hiç sıkıntı yok.
Peki geleceğin plan, proje ve hedefleriniz nelerdir Gün İnşaat olarak? Yani başka projelerle gündeme gelmeyi düşünüyor musunuz efendim? Mutlaka vardır.
Evet, şu anda zaten yine Bursa'da yerlerimiz var. Ee, şu, tabii şu anda zaten genelde ortam azıcık dövizden dolayı sıkıntılı.
Evet. Hı hı.
Ha, bu süreç geçecek, bu geçici bir süreç.
Evet.
Ee, bundan sonra biz e, hedefimiz Bursa.
Evet.
Büyümemiz Bursa'da olacak.
Yani diyorsunuz ki ileriki projelerimiz için bizi izle, izlemeye devam edin, takip etmeye devam edin.
Evet, bizi izlemeye devam edin diyoruz takipçilerimize, izleyicilerimize.
Evet. Evet.
Ee, biz her zaman malımızın arkasındayız. Yani bize rahatlıkla güvenebilirler ve araştırabilirler. Bu konuda hiç sıkıntıları yok.
Evet, programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz de teşekkür ediyoruz Gülay Hanım.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Bursa'da bulunan Gün İnşaat'tan seslendik.